Ben de bu toplantıya katılan bütün katılımcılara saygılarımı sunarak başlamak istiyorum. Gerçek anlamda galiba sonuncu benim. Özellikle Anıl Hocam'ın ve Lütfü Hocam'ın konuşmalarından sonra bu konuşma başlığında bir konuşma yapmak biraz ağır geldi. Anıl Hocam'ın söylediği tek bir şeye katılıyorum. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin bütünlüğü konusunda herkesin yeteri kadar katı olmasında çok büyük fayda var. Yalnız özellikle uluslararası işbirlikleri konusundaki olumsuz düşünce biçimine maalesef katılamıyorum. Lütfü Hocam'ın da söylediği bazı şeyler belki o yöndeydi. Ben aslında kendi yaptığım bir çalışmadan bir sunum yapmayacağım. Avrupa Üniversiteler Birliği, Avrupa Birliği'ne üye ülkeler artı Türkiye yüksek öğretim sistemlerini son 5 yıldan bu yana özerklik alanında bir değerlendirmeye tabi tuttu. Bu değerlendirmenin sonuçlarını biraz tartışacağım. Bu rapor normalde internette var. Sanıyorum herkesin erişmesi kolay. Yalnız Türkiye'de yüksek öğretim sisteminin yeniden yapılandırılmasına yönelik bir takım çalışmalar var. O çalışmalarda belki ışık tutabilecek birkaç tane nokta var. Onları dikkatinize getirmek istiyorum. Öncelikle Avrupa Üniversiteler Birliği 2001 yılında kurulmuş Salamanca Deklarasyonu'nda Avrupa Üniversitelerinin yerel ve global düzeyde yarışabilmek için gerekli yönetsel özgürlük, yumuşak ve destekleyici, düzenleyici, yasal bir çerçeve ve adil finansal desteklere ihtiyaç olduğu kuruluş bildirgesinde belirtilmiş. Daha sonra bir Graz Deklarasyonu var. Bu Graz Deklarasyonu'nda hükümetlerden üniversitelere yeterli altyapı, finansman sağlanması ama yönetsel, idari, akademik anlamlarda gerekli otonominin verilmesi, buna karşılık olarak da üniversitelerin hesap verebilirliklerinin sorgulanması çağrısı yapılmış. Avrupa Birliği'nin bir 2020 vizyonu var. Özellikle üniversiteler, ekonomi ve araştırma alanında. Bu 2020 vizyonunun en önemli maddelerinden biri üniversitelerdeki özerkliğin sağlanması ve buna karşılık hesap verebilirlik örgütlenmelerinin hayata geçirilmesi. Bu hayati bir konu. Avrupa Birliği mevzuatı bizim de eklemlenmeye çalıştığımız bir mevzuat. Büyük bir olasılıkla yeni bir üniversite sistemi tasarlarken bu 2020 vizyonuna bizim de bir takım göndermeler en azından yapmamız gerekir.
Çalışmanın tarifi şu şekilde: Avrupa Üniversiteler Birliği, Avrupa Konseyi'nin bu 2020 vizyonuna bağlı olarak 2007 yılında bütün Avrupa Birliği'ne üye ülkelerdeki üniversite sistemlerinin otonomi durumu nedir onu tespit etmeye çalışıyor. Bu iki aşamada yapılıyor. Biri 2007 yılında, 2009'da yayınlanan Autonomy in Europe Exploratory Study diye birinci kısım. Bunda genel olarak bakıyorlar. Otonomiyi nasıl ölçeriz? O ölçümün ölçütlerini ortaya koymaya çalışıyorlar. Daha sonra 2 yıllık çok ayrıntılı bir çalışma yapılıyor. Bu çalışmada Avrupa'nın çeşitli üniversitelerinden 5 tane rektör, konuyla ilgili akademik araştırma olan 2 tane uzman ve Avrupa Üniversiteler Birliği'nin 2 uzmanı yer alıyor. Bu 28 yükseköğretim sistemini kapsıyor. Bu 28 ülke anlamına gelmiyor. Bazı ülkelerde birbirinden bağımsız birden fazla yükseköğretim sistemi var. Almanya'da olduğu gibi eyalet tabanlı veya İngiltere'de olduğu gibi ülke tabanlı. Bunların hepsini incelemiyorlar yani. Genelde bu ülkelerde ya rektörler komitesinden bilgi alıyorlar ya da Türkiye'ye benzeri yükseköğretim kurumu olan yerlerde de yükseköğretim kurullarından gerekli bilgi alıyorlar. Bu belgede Türkiye'den bir önceki YÖK Başkanı'nın bilgileri sağlayan olarak adı geçiyor. Az önce bahsettim. Bunu Lütfü Hocam biraz otonomi konusuna değişik değindi. Yalnız Avrupa Üniversiteler Birliği açısından otonomi denince, yüksek öğretimde otonomi denince dört temel başlık akla geliyor. Bunlardan birincisi örgütsel otonomi veya idari otonomi, finansal otonomi, akademik otonomi, personelle ilgili işlerde otonomi. Bizde genelde karıştırılan bir şey var. Akademik özgürlük üniversite özelliği olarak bazen tanımlanıyor. Akademik özgürlük tamamen üniversitede çalışılan konuların seçimi ve onların ne şekilde yayınlanacağı ile ilgili olan konu üniversite özelliğinin dışında bir şey. Akademik freedom denilen olay. Örgütsel otonomi dediğimiz şey üniversitenin kendi iç işleriyle ilgili yönetmelikleri veya üniversitenin kendi içerisindeki birimleri oluşturabilmede ne kadar serbestisi olduğu, üniversitenin diğer kuruluşlarla, ülkelerle ne kadar anlaşma yapmada serbest olduğu ve belki de en önemlisi üniversitedeki karar verici kişileri ve kurulları hem oluşturmada hem de bu kurullara üyeler, başkanlar seçmede kendi kendine karar verme konusunda ne kadar yetkili olduğuyla alakalı bir şey. Finansal otonomi dediğimiz şey, üniversitenin belli gelirleri var. Bu gelirlerin dağıtım konusunda ne kadar özelliği var?
Harçlarını belirleme konusunda ne kadar özel? Bir de önem verilen bir şey var. Gelirleriniz var. Bu gelirlerinizi biriktirebiliyor musunuz? Bir sonraki seneye aktarabiliyor musunuz? Yani birden fazla yıl için bütçeleme çalışması yapabiliyor musunuz uzun dönemli? Akademik otonomi aslında daha çok öğrenci işleriyle alakalı bir şey. Diyelim ki herhangi bir bölümde kaç tane öğrenci almaya kendiniz tamamen karar verebiliyor musunuz? Yoksa size dışarıdan mı bu dikte ediliyor? Müfredatlarınızı kendiniz seçebiliyor musunuz? Bunları öğretme yöntemlerinizi tamamen kendiniz seçebiliyor musunuz? Ve hangi alanlarda araştırma yapacağınıza kendiniz karar verebiliyor musunuz? Personelle ilgili işlerde otonomi konusuysa sizin personel rejiminizin belirlenmesinde ve uygulanmasında ne kadar yetkili olduğunuzla alakalı bir şey. İşe almada, işten çıkartmada, maaşları belirlemede ve yükseltmelerde ne kadar serbestsiniz, onunla alakalı bir şey. Şimdi sırasıyla bu bahsetmiş olduğum dört başlık altında Avrupa karnesini inceleyip buradan özellikle Türkiye'ye bakacağız. İlk bakacağımız şey örgütsel otonomi karnesi. Örgütsel otonomi karnesine baktığımız zaman Türkiye'nin yeri 28 sistem içerisinde %33 özellikle 27.lik, sondan ikinci sıradayız. Bunun sebepleri nedir diye araştırdığımız zaman birinci sebep, burada özellikle devlet üniversiteleri inceleniyor. Devlet üniversiteleri içerisindeki kurulların hiçbir tanesinde dışarıdan yetkileri olan bir temsilci yok. Devlet üniversitelerinde mütevelli heyeti yok. Devlet üniversitelerinin yönetim kurullarında sanayiden veya yerel idarelerden veya sivil toplum kuruluşlarından hemen hemen hiç kimse yok. Avrupa'daki üniversite sistemlerinin çok büyük çoğunluğunda yasal zorunluluk olarak dışarıdan temsilciler var. Bazı ülkelerde bu dışarıdan temsilciler bakanlıklar tarafından atanıyor. Bazılarında yerel yönetimlerce veya sivil toplum kuruluşlarına ağırlık verilmiş durumda. İkinci böyle düşük notumuzun olmasının sebebi üniversitedeki üniversite yönetim kurulundan başlayarak bölüm kurullarına kadar bütün kurullarda sadece öğretim üyeleri temsil ediliyor. Yani idari personelin herhangi bir temsili yok, öğrencilerin yok. Öğretim elemanları içerisinde işte öğretim üyesi olmayan hiç kimsenin de yok. Yani katılım son derece sınırlı.
Üniversitenin tüzel kişilik oluşturma hakkı konusunda durumumuz biraz iyi. Kar amacı gütmeyen tüzel kişilikler oluşturabiliyor üniversitelerimiz ama kar amacı güden şirketler tam olarak kuramıyorlar. Tabii ki burada bunların bu konulardaki eksiklerinin önemli bir kısmı YÖK tarafından belirlenen düzenlemeler. Bir de şu ana kadar saymadığım kısım var. Aslında bu örgütsel otonomi puanlarının önemli bir kısmı üniversitenin en üst düzeydeki yöneticisi olan rektörün kimler arasından seçilebileceği, rektörü kimlerin seçebileceği, seçilen rektörün atanmasında herhangi bir dış makamın olup olmadığı ile alakalı. Burada negatif puan almamızın sebebi üniversitede yine son derece kısıtlı bir katılımla rektörler seçiliyor. Yine sadece öğretim üyelerinin katıldığı bir seçimle seçiliyor. İkili onaydan sonra ancak rektör atanıyor. Dış mekanizmalar neredeyse tamamıyla rektörün kim olacağını belirliyor gibi. O açıdan puanlarımız çok düşük. Bunları atlıyorum. İkinci otonomi konumuz finansal otonomi. Buradaki yerimiz 22-23, Fransa ile aynı düzeydeyiz. Otonomi oranımız %45 seviyesinde. Buradaki en önemli problem finansmanımızın süre ve tıpı. Ne demek bu? Bize finansman hazine tarafından tamamen belirlenmiş kalemlerde ve bir yıl için veriliyor. Biz genelde hani önümüzdeki yıllarda benzerinin sağlanabileceği düşüncesindeyiz ama 5 yıllık, 10 yıllık projeksiyonlar yapmakta zorlanıyoruz. Kalemlerden kalemlere aktarma konusunda problemler var. Elde ettiğimiz fonları bir sonraki yıla devretme, biriktirebilme olanağımız yok. Borçlanma olanağımız yok. Belki çok iyi bir şey aslında. Bina ve arsalarımızın mülkiyet hakkı konusunda problemimiz yok. Bazı üniversitelerimizde var. Benim kendi bulunduğum üniversitede var örneğin. Ama genelde üniversiteler bina ve arsa mülkiyetine sahip olabiliyorlar. Öğrencilerden alınan katkı payını belirleme konusunda da bir miktar esnekliğimiz var ama çok esnek değiliz.
Akademik otonomi başlığı altında 7 tane alt başlık var. Bunlardan birincisi kabul edilecek öğrenci sayısını belirleme. Burada bize soruluyor ama genelde YÖK işte onu belli oranlar içerisinde oynayabiliyor. Öğrencilerin nasıl kabul edileceğini belirleme konusunda hiçbir üniversite olarak yetkimiz neredeyse yok gibi. Yani tamamen öğrenci seçme yerleştirme merkezinin yapmış olduğu sınavda kimler tercih etmişler, neye göre tercih etmişlerse ona göre öğrenci geliyor. Yani herhangi bir üniversitenin herhangi bir bölümünün o bölüme gelecek insanları sadece o üniversite seçme sınavında almış olduğu puanlar bazında değil, başka özelliklerine göre değerlendirip çeşitlendirme olasılığı Türkiye'de yok. Pek yakında olacak da öyle bir olasılık da görünmüyor. Programı kapatmaya karar verme konusunda problemimiz yok. Eğitim öğretim diline karar verme konusunda en azından YÖK'e sorarak problemimiz yok. Kalite güvence sistemlerini seçme ve bunları istediğimizden satın alma konusunda da çok fazla problemimiz yok. Diploma yayın programları müfredatlarını tasarlayabilme konusunda bazı YÖK tarafından belirlenmiş öğretmenlik gibi meslekler veya düzenlenmiş meslekler tıp fakültesi gibi, onun dışında herhangi bir problemimiz yok. Zaten buradaki durumumuz da 25.lik %46 görünüyor otonomi skoru. Maaşlarını belirleyebilme konusunda bu tamamen bizim dışımızda bir şey. Üniversitede çalışan insanların maaşlarını biz belirlemiyoruz. İşine son verme konusunda uzun bir süreç de olsa üniversitenin başlattığı süreçler sonucunda personelin bir kısmının işine son verilebiliyor ama çok zor bir şey. Personel yükseltmesinde neredeyse serbestiz. Yani istediğimizi yardımcı doçent, doçent, profesör yapabiliyoruz. Son olarak bu dört konuda yerimizi bir kere daha hatırlatayım dedim. Personel işlerinde iyi durumdayız. Örgütsel otonomi konusunda oldukça kötü konumdayız. Örgütsel otonomi özellikle YÖK'ün kontrolünde olan bir şey. Örgütsel ve akademik. YÖK'ün kontrolünde olan konularda maliyenin kontrolünde olan konulara göre konumumuz maalesef daha kötü. Yani YÖK değiştirilecekse büyük bir olasılıkla bu iki konuda üniversitelere daha çok serbestlik verecek ama onun karşılığında da üniversitelerden hesap soracak mekanizmaların oluşturulmasında sanki fayda var gibi görünüyor. Bir şey daha ekleyeyim. Bu çalışma yapılırken özellikle dikkat ettinizse bütün karnelerde Fransa ve Yunanistan alt sıralarda yer alıyordu. Bu iki yükseköğretim sistemi de büyük yeniden yapılanmalardan geçmeye başladı. Şu anda o süreç oralarda devam ediyor. Bizim mevcut durumumuz büyük bir olasılıkla en son işte Kıbrıs'la Türkiye kalmış gibi görünüyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.